Hemşire hanım, 5 dakika içeri girmem mümkün mü?
Kenan Bey, bu kaçıncı soruşunuz? Her seferinde size hayır diyorum. Biliyorsunuz bu hastanızın sağlığı için.
Haklısınız biliyorum ama yanında olduğumu bilmesini istiyorum. Lütfen.
Ama çok rica ediyorum, sadece 2 dakika. İşimden olmak istemem.
Sadece 2 dakika.
Gelin benimle.
İlhami, Nalan iyileşecek değil mi?
Tabii ki iyileşecek. Olması için elimden geleni yapacağım.
Çok teşekkür ederim. Nalan benim için çok değerli.
Nalan benim için de çok değerli bir arkadaş. Emin ol sizin kadar beni de endişelendirdi.
Seni tanıdığımız için hepimiz çok şanslıyız.
Bunu bir iltifat olarak alıyorum. İçini ferah tut.
Söz veriyorum bundan sonra her şey çok farklı olacak. Ben hep yanında olacağım. Hiç ayrılmayacağım. Sen gözlerini açtığında ben sana kalbimi açacağım. Hiçbir şey, hiç kimse bizi ayıramayacak.
Hemşire hanım, hasta kendine geldiğinde tomografisi çekilsin. Çıkınca da hemen bana getirin.
Tabii doktor bey.
Bilse bir kızının diğerine bugün hayat verdiğini.
Şimdi Nalan'a bakarken küçükken ağaçtan düştüğünüz günü hatırladım.
Benim kolum kırılmış, Nalan'ın da bileği zedelenmişti.
Ağaca çıkmak kimin fikriydi diye sordum. Hiç düşünmeden benim demişti.
Aslında benim fikrimdi.
Biliyorum, biliyorum. Sonra ağlayarak devam etti. Neden yalan söylediğini sordum. Kızıp seni geri göndereceğimden çok korktuğu için anlatmadığını söyledi.